Hepinize tekrar arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlerle arkadaşlar Biaxe'nin hile olduğunun kanıtını söyleyeceğiz arkadaşlar. Bundan e, size göre kaç gün bilmiyorum da e, şu anki göre üç gün önce arkadaşlar. Burada yedinci dakikaya bakın. yedinci dakika çok iyi izleyin. Durdura durdura yani resmen. Şimdi hemen yedi altıda devam edelim. Arkadaşlar burada şu an burada belli etmiyor yani.
Aşağı atlıyorlar, anlamıyorum. Ölecekseniz adam öldürün bari, bir faydanız olsun.
Şu an burada hile hileyi belli etmiyor.
Son dört dakika.
Arkadaşlar bir yerde açık kaçırıyor.
Abi bak gene aynı hataya düşecektim az kalsın.
Yani bir şeyi kaçırıyor.
Çık şuraya abi.
Bakın şimdi.
Ol insan. Kafaya tek at.
Değil.
Abi bu silahların da mouse'u şey dürbünü çok yakınlaşmış ya. Abi çok yakınlaştırmışlar bunu.
Arkadaşlar şimdi iyi bakın. Arkadaşlar burada kısa sesi. Arkadaşlar burada durdura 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 gidiyorum. Çünkü iyi göresiniz diye tabii ki. Arkadaşlar evet. Burada arkadaşlar kendi adamı gördüğünüz gibi Raynor. Raynor'da hatta hatırlıyorum adını. Arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi kendi adamını vuruyor. Arkadaşlar kanlara bakın. Arkadaşlar kanlarda gördüğünüz gibi kendi adamını vuruyor ve kanlar böyle fışkırıyor. Arkadaşlar baş, o ilerideki adamı vursa etraf o kadar kan çıkmaz. Yani ekranın köşelerinde o kadar kan çıkmaz. Yani başka başka şey olsa o kadar kan çıkmaz yani her türlü.
Silahların da mouse'u şey dürbünü çok yakınlaşmış ya.
Salak ya sanki.
Yakınlaştırmışlar bunu.
Eskiden arkadaşlar hile falan diyorlardı, hakikaten hileymiş. Burada devam. Burada. Aynen. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi Raynor. Arkadaşlar kanlara bakın. Adamı orada vuruyor ve kanlar burada. Arkadaşlar bu hile çünkü kendi adamını vuruyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kanlar yakından. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Raynor kendi adamı. Bey miydi? Raynor mu? Raynor Bey miydi? Neydi? Arkadaşlar gördüğü gibi kendi adamı ve kendi adamını vuruyor arkadaşlar. Ee, böyle bir kanıt yapalım dedik. Yapayım dedim. <sighs> Arkadaşlar siz de ayrıntılı izlemek istiyorsanız yedinci saniye, ay yedinci dakika otuz dokuzuncu saniyede arkadaşlar. otuz dokuzuncu saniye getirmeye çalışıyorum. Evet, kırkıncı oldu.
Evet tam. kırk sekiz otuz otuz sekiz aynı burada gözüküyor. otuz sekiz. Burada durduru durduru arkadaşlar izleyin. Arkadaşlar gördüğü gibi kendi adamını vurdu. Kesin arkadaşlar fark etmedi vurduğunu ve o yüzden videoyu attı. Tabii ki de arkadaşlar bu yayıldıktan sonra videoyu tabii de iptal edecektir, kaldıracaktır diye düşünüyorum. Arkadaşlar ee, yanlışlıkla böyle yaptım. Arkadaşlar gördüğü gibi kendi adam, adamını vurdu orada ama ölmedi. Ölseydi zaten asla atmazdı şeyi YouTube'a. Zaten öyle bir şey olsaydı asla YouTube'a atmazdı. Yani o kadar da mal değil yani. Arkadaşlar böyle bir kanıt yapayım dedim. Ee, arkadaşlar Biaxe'yi ben bundan önce arkadaşlar çok seviyordum ben Biaxe'yi. Yani böyle nasıl desem aşırı seviyordum arkadaşlar. Aşırı seviyordum arkadaşlar Biaxe'yi. Yani diyordum ne güzel falan, Biaxe çok iyi kanal falan diyordum böyle. Çok seviyordum. Biaxe en iyisi falan diyordum hep. En iyi oynayan falan diyordum. Arkadaşlar tabii ki de boktan biri çıktı. Bir de diyordu ki arkadaşlar açıklamada hile yapıyorsam sana ne falan diyordu. Ama bir de diyordu ki çaktırmamak için hile hile yap yaparım. Bir de diyordu ki arkadaşlar biriniz linki atarsınız aşağı, o şekilde hile yaparız diyordu. Link atarsınız diyordu. Bilmiyorum kanıtı anlamında. Atarsınız linki bilmiyorum anlamında yani. Tam piç çıktı ya. Arkadaşlar e, hile yaptığından demiyorum. Hile yapsın. Onda bir şey yok. Çünkü ben de hile yapıyordum arkadaşlar bir zamanlar. Hayır. Ben onu şu an söylememin nedeni niye şey yapıyor? Böyle hile değil gibi. Diyeceksen de kardeşim hileyim falan. Ben mesela diyorum şu an videodayım ve diyorum ben hile yapıyorum yani. Yapıyordum. Yani bağımlısıydım. Hep hile yapıyordum. Gidiyordum baset arıyordum. Yapıyordum arkadaşlar. Ben de yapıyordum hile. Ama bu mal niye söylemiyor hile yaptığını salak. Sanki anlamayacağız. Sanki bir videosundan bile çaktırmayacak hileyi. Her şey arkadaşlar bir, bir videomuzu burada sonlandıralım. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay. Arkadaşlar videoyu bitiremiyorum. Şaka gibi videoyu bitiremiyorum. Ben Abi videoyu bitiremiyorum ha. Bir dahaki bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.